Herkese selamlar arkadaşlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle promise yapısını inceliyor olacağız. Hatırlarsanız daha öncesinde callback e, fonksiyonlarını açıkladığımda demiştim ki bunun bir tık daha kolayı olacak. Hani yaparken gerçekten çok daha kolay olacak yapımız var promise'ler diye. Şimdi bugün onu işliyor olacağız. Gerçekten eğlenceli bir konu ve anlaması bence zor değil. Keza anlatması da zor değil. Bugün neler yapacakmışız? Promise'lere, callback'lere, Fetch A P I ve asenkron await fonksiyonuna bakacağız. Bu asenkron await fonksiyonlar promise işlerimizi de kolaylaştırıyor. Yani çok daha kolay bir hale getiriyor diyerek başlıyorum. Şimdi promise arkadaşlar, kelime anlamından da anlayacağınız gibi söz vermek. Burada neye söz veriyorsunuz? Şimdi bizim JavaScript'imiz, JavaScript programı da asenkron bir program. Yani bir şeyler çalışmaya başladıktan sonrasında hani diğer şeyleri beklemez. Hani bir önce bunu yap, sonra bunu yap. Mesela bu nerede bizim e, için kötü oluyor? Şimdi genel anlamda iyi bir olay. Neden? Zamandan tasarruf ediyoruz. Yani birisi çalışmaya başladığı zaman, biri çalışmaya başladığı zaman onun bitmesini beklemeden bu başlıyor. Ne oluyor böylelikle? Atıyorum mesela şunun işlemi çok daha kolay olduğunu düşün. Bu çok daha hızlı gidiyor gibi düşünebilirsiniz. Peki böyle bir durumda nasıl bir şekilde hani promise bize bir e, yarar sağlıyor? Şimdi şöyle düşünün. Bize söz veriyor. Diyor ki ben bu işlemi yapmadan aşağı geçmem güzel kardeşim. E tamam. E bu nerede işimize yarayacak? İşte daha önce sen Node nokta J S videolarımı izlediyseniz bilmiyorum. Orada ne yapmıştık? İşte MongoDB'den işte veri tabanından bir veri çekmeye çalışıyoruz değil mi? İşte bu veriyi çekerken bizim süremiz uzuyor ya da veri yolluyoruz içeriye, bir e, model yaratıyoruz. Bu süre uzuyor veya tam tersi birazdan göreceğiniz fetch kısmı, yani A P I çekme kısmı. Bu, bunlar uzayan şeyler. Dolayısıyla eğer ki siz o verileri tam anlamıyla çekemeden aşağıda işlemeye kalkarsanız asenkron olduğu için diğeri işlemek isteyecek ama veri yok. Neyi işleyecek? Hata verecek. İşte böyle durumlarda promise bizlerin işine yarıyor. Hemen daha fazla uzatmayayım. Şuradan bir callback örneğine bakalım arkadaşlar. Şunu şöyle komple çekiyorum ve örnek üzerinden bir anlatım yapalım. Şimdi bizim burada bir fonksiyonumuz oluşmuş ve fonksiyon parametre olarak başka bir fonksiyon almış. Şurada gördüğünüz callback fonksiyonunu. Daha sonra içeride bir set timeout, yani iki saniye kadar bekletecek. Buraya verdiği süre kadar bekletecek. Daha sonrasında içerideki işlemler çalışacak. Bunlar da nelermiş? İşte const skills diye bir tane dizi tanımlamış ve callback'in içerisine iki tane parametre geçmiş. Birisi string olan it did not go well, yani bir şeyler yolunda gitmiyor anlamında. Diğeri ise skills kısmı, yani diziyi yollamış. Ve bizim callback function'ımızı çağırdığında ne yapmış? İşte burası e, error kısmını, result kısmı ise e, diziyi almış. Tamam. Sonuç olarak da demiş ki eğer ki error'un içi doluysa ekrana console log'da error dönder. Yok dolu değilse ekrana result dönder. Bakalım arkadaşlar şimdi. Şu an içerisi dolu değil mi? Hemen şunu çalıştıralım ve ekranımızı görelim.
Bakın ne yazıyor bize? Şurayı bir dakika bir daha yeniliyorum. Şu an olmadı sanırım. Ha, iki saniye bekledim. Onu unuttum. It did not go well. Yani bize ne diyor arkadaşlar? Hatanın içerisi dolu olduğu için bize direkt olarak hatayı yolladığımız için burada hatayı dolu gösterdiğinden kaynaklı olarak ekrana bunu döndürüyor. Peki devam edelim bir. Şimdi ne yapacak bize arkadaşlar başka? Ee, şurada bakayım farklı bir örnek mi diye bakıyorum. Ha, bakın aynı mantıkla, aynı mantıkla bu sefer hani bunlar biraz size saçma gelebilir. Fakat hani birazdan anlatacağım fetch A P I kısmına vesaire birazcık daha oturacak bunlar. Çünkü hani hatanın dönme olası dönmeme olası neye göre değişiyor? Şimdi e, fetch kısmına gelince anlatayım, çok daha oturaklı olur, daha mantıklı olur. Şu anlık bunları bu şekilde kabul edin arkadaşlar. Bakın aynı örnek fakat bu sefer içeriye bir değer göndermemiş, yerine boolean değer olan false'u yollamış. E o zaman ne olacak? Burası false olduğu için bu kısım çalışmayacak. Yerine aşağıdaki kısım result dönecek. Result kimde? sekiz kısmıydı. Bakın aynı örneği sadece false döndürmüş abi. Gördünüz mü? Yani iki saniye sonra bakın ekranı yeniliyorum. iki saniye sonrasında bana ekrana H T M L, C S S ve J S yapılarını döndürüyor. Şimdi devam edelim. Promise Constructor. Nedir bu arkadaşlar? Bakın Promise'in genel bir yapısı var. Örnek olarak şuradan başlayalım. Diyorum ki const işte söz verdim diyelim. Ne kadar saçma bir değişken adı değil mi? New diyoruz. Aynı nasıl new class falan, hani new ile class falan oluşuyor ya ya da array oluşturuyor ya. Aynı mantık new promise. Tamam. Bu ne olacak daha sonrasında? Bakın bana ne diyor? Bir resolve gelecek. İkinci kısmına ne gelecekmiş? Bakın reject kısmı gelecekmiş. Görüyor musunuz? Bakın bir resolve gelecek, bir de reject gelecek. Ve bunların birer fonksiyon olduğundan bahsediyor. Şimdi bakın genel yapıya bakın. Bir resolve gelecek, iki reject gelecek. Peki nedir bu resolve? Nedir bu reject? Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Bakın yapıyorum. Şimdi bir fonksiyon alacak dedik değil mi? Resolve. Biz buna genelde res, yani ben res diyorum. Ee, mümkün mertebe kısa yolunu falan kullanmaya çalışıyorum. Şuraya hemen çok hızlı bir şekilde geçelim. Bu arada hava o kadar sıcak ki atletle olduğum için kendimi küçülttüm. Hani, <laughs> hani gözükmesin cicikler falan dedim. Ee, o yüzden şey yapmayın, <laughs> takılmayın. Ee, ne yaptık lan biz az önce? <laughs> Res dedim. Şimdi arkadaşlar resolve bir sonuç demek, tamam mı? Yani bizim bir çözümümüz var ortada. Ve bizim burada eğer ki bir işlem, hani şimdi new promise oluşturduk ve biz dedik ki burada bazı işlemler gerçekleşecek ve bu işlemin sonucunda bir res bir de reject dönecek. Eğer ki işlemim doğru olduysa şöyle bir sonuç dönsün deyip resolve'u döndürüyorum. Yok işlemimde herhangi bir hatayla karşılaşıyorum, şöyle bir e, sorun oldu deyip reject'i döndürüyorum. Mesela ne olsun? Resolve'un içerisinde diyelim ki mesela işlem başarılı.
Tamam. Bir de reject'i döndürelim. Arasındaki farkı döndürelim. İşlem başarısız. Tamam, çok güzel. Peki ben bunu nasıl ekranda göreceğim? Bakalım şimdi hemen şurada. Ekranda hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Ne yapacağım? Diyeceğim ki söz verdim nokta. Şimdi bakın, noktayı koyduğum anda bana hatırlarsınız hani biz zamanında catch, finally, try bunları görmüştük. Burada da then, finally, catch. Finally kullanmıyoruz açıkçası. Ben then'le catch'i kullanıyorum. Zaten en fazla kullanılan bunlar. Finally aynı o try catch'teki mantık. Hani hata yakalansa bile bunlar kesin olarak çalışacak demektir. Onun için finally kullanmak isteyen varsa kullansın. Fakat ben bir hata yakaladıysam hani o hatanın öncelikle üstünden gelmem lazım şeklinde düşünerekten onları kullanmıyorum. Veya hani o hata çok önemsiz bir hataysa mesela örnek olarak göstereyim hemen. Ee, YouTube diyorum. Daha sonrasında mesela şurada kendi kanalıma gireyim. Burada mesela şurada tıklayalım ve şunu durduralım. Ve F on iki diyeyim bakalım. Bakın görüyor musunuz? Burada bir sürü hata döndürüyor bana. Hani sonuç olarak ya da uyarılar döndürüyor. Sonuç olarak arkadaşlar hani bu tarz hatalar eğer önemsizse bunları kullanabilirsiniz. Ben şimdi buraya then dedim, tamam mı? Bu then kısmı arkadaşlar neyi yakalayacak? Benim şuradaki resmi yakalayacak, tamam mı? Bir de bunun catch'i var. Bu da benim reject'imi yakalayacak. Ve bunların her biri arkadaşlar içerisinde birer tane fonksiyon var. Mesela burada data diyelim. Aynen data diyelim. Ve ben buraya diyorum ki log data. Peki burada error geliyor sonuçta buna da. Bunu da hemen yakalayalım. Log log ee, yine data. Şey error bu sefer pardon. R. Tamam. Şimdi ne olacak arkadaşlar? Eğer ki buradan dönen şey hani bir e, başarı şey ise cevabıysa şuradaki then'le yakalanacak ve bu içerideki mesaj ya da işlem artık her neyse bu bir işlem de olabilir. Hani bir A P I'ye başvuruda bulunmuşsundur. Hani onun sonucu da dönebilir. O buradaki data tarafına yani then tarafına yakalayıp data adındaki parametreye aktaracak ve o datayı ekrana bastıracak. Tam tersi. Eğer işlem başarısız olduysa catch bloğu tarafından yakalanacak ve bu durum R, R adındaki değişkene atanacak, parametreye atanacak ve bu ekrana basacak. Peki sen burada her ikisini de yolladın. İkisi de mi ekrana basacak? Yok. Burada ilk kimi görürse, res'i yani reject'i, reject nereden çıkar? Resolve'u görürse sonuç olarak onu döndürür. Aynı return gibi düşün. Yani burada return'ü gördüğü anda ne olur? Aşağı kısım çalışmayı bırakır. Tam tersi reject'i görseydi ilk başta bu sefer de hata varmış gibi kabul edecekti. Bakalım. Bakın gördüğünüz gibi işlem başarılı diyor. Fakat işlem başarısız kısmını görmüyor. Şimdi şu reject'e alıyorum. Şunun üstüne koyuyorum. Ve bakıyorum. İşlem başarısız diyor ve işlem başarılı görmüyor. Umarım anlatabilmişimdir. Promise Constructor. Mesela bakın hemen buradan bir örnek yapalım.
Ne yapmış? Az önceki şeyin aynısı farkındaysınız arkadaşlar. Diyor ki skills'in length'i sıfırdan büyükse, yani burada kaç tane eleman var? üç tane eleman var. Yani bu sıfırdan büyükse bu üç olay geriye dönder diyor. Sıfırdan büyükse neden kontrol ediyor? Yani içerisi boş değilse demiş bir nevi. Else durumuysa bir şeyler yanlış gitti dönder. Şimdi sonuç olarak burada üçten şey sıfırdan büyük mü? Evet büyük. Ne olacak arkadaşlar? Then kısmıyla yakalanacak ve ekrana basılacak. Aksi takdirde ne olacak da error basacak. Bakın H T M L, C S S, J S geldi. Şimdi şunun içerisine boşaltıyorum. Bakın şimdi. Set timeout mu var? Aynen, tamam. Some, something wrong has happened dedi. Tamam mıdır? Şey, şeylere takılmayın bu arada, telaffuzlara. <laughs> İngilizce öğreniyorum hala. Neyse. Devam ediyorum. <laughs> İşte burada da benzer bir örnek. Heh, bakın mesela burada da benzer bir örnek var. Bakın. Bu sefer demiş ki skills'in içerisine include hani var mı? Ne var mı? Node diye bir şey var mı? Yok. Hani eğer olsaydı bu full stack developer diye dönecekti. Yani kişinin bir nevi portfolyosu gibi düşünün. Eğer ki varsa ne olacak? Bu sefer something şey yoksa ne olacak? Something wrong has happened. Bunu da error'la mı vermiş? Reject'le. Aynen şurada bakın console nokta error'la vermiş. Bunun neden kırmızı çıktı? Bunun sebebi arkadaşlar console nokta log'la değil console nokta error'la. Mesela ben buraya warn yazsaydım, bakın izleyin şimdi. Sarı çıkacaktı burası. Bakın. Geldi. Gördünüz mü? Bunları da anlatmıştım hatırlarsanız Windows Object kısmında, yanlış hatırlamıyorsam JavaScript'in ikinci, üçüncü, dördüncü videolarında bir yerde, yani eğer hatırlamıyorsanız. Ki ben çok kullanan bir insan değilim ama kullanışlı yani açıkçası. Tamamdır. Burası da bu şekilde arkadaşlar. Gelelim Fetch A P I. Şimdi asıl kullanacağımız kısım bizim burası. Hani şu ana kadarki anlattıklarımız işin teorik kısmıydı. Ama artık pratik kısmına geçiyoruz. Şimdi ben de şu an bedava şey olmadığı için JSON placeholder'da yok muydu ya? JSON placeholder. User'a değil canım benim. Bir saniye. Şuraya git bakayım. Hı. Bakalım ha. Bakın şimdi arkadaşlar bizim burada neyimiz var? Todos diye yazınca ne oluyor lan? Gidiyor mu? Todos'a mı gidiyor sadece? Todos diyelim. Aynen Todos'a gidiyor. Bakın şimdi arkadaşlar biz bunu gelelim. Hani oradan neyi kopyalamış bu arada kendileri? Bunlar ülkeleri kont-, şey yapmışlar, kopyalamış. Biz ülkeleri değil de hani bunlar neydi? İnsanlar değil mi? Yok. Todos. Ha, ne yaptığını yazmış. Tamam, tamam, tamam. Tamam, anladım. Daha farklı bir şey yok mu ya Placeholder daha güzeli? Vardır illaki ya. Yok mu? Bedava diye. Kesin vardır da ben şu an bulamıyorum. Neyse daha fazla uzatmayayım. Gelelim bunu şey yapalım arkadaşlar, yapalım. Şimdi ben şuradaki U R L'e bir istekte bulunacağım. Ve bu isteğin karşılığında bana ne olacak arkadaşlar? Bir yapı dönecek. Ne yapacağım ben şimdi? Öncelikle ben her zamanki gibi const Base U R L adında bir tane değişken oluşturuyorum. Ve bunun içerisine bunu kopyalayıp yapıştırıyorum. Daha sonrasında ne yapacağım arkadaşlar? Benim burada fetch'le bir çağrıda bulunmam lazım. Fetch diyorum. Ve ben buraya geliyorum. Bakın aynı mantıkla ilerliyoruz. Görüyor musunuz? Bakın burada. Fetch'imizin içerisine bir U R L gelecek. Ve bunun sonucunu biz ekrana bastıracağız. Şimdi fetch'imizin içerisine bir U R L gelecek. İster bunu bu şekilde yapıştır. İster benim yaptığım gibi base U R L yazıp bunu buradan al. Şimdi benim buradan gelen isteğime bir dakika bir bakalım mı? Şöyle bir saniye. Şuraya bir dakika. Log'la bir alalım, bir bakalım nasıl bir istek geliyor. Bakın bana ne dedi arkadaşlar? Promise dönüyor buradan dedi. E, promise dönüyorsa iki ihtimal var. Ya callback function alacak burası, değil mi? Ya da diğer bir ihtimal olan, mesela callback function yazmak istesek nasıl yazardık? Hani muhtemelen burada virgül koysak çıkar. Ama biz her zaman daha kolay yöntemden gidelim arkadaşlar. Then yazarak. Hani nasıl promise'leri yakalıyorduk? Önce promise olduğunu gördük. Şimdi then'le ben bunu yakalıyorum. Peki then'imin içerisine ne geliyor arkadaşlar? Benim içerisine bir response gelecek. Hatta bunu uzun uzun yazalım. Bu response. Daha sonrasında nasıl oluyor? Bakın gelin öncelikle bir yazdıralım. Hani neden şu an response'u direkt yazdırmadığımızı göstereceğim size. Şimdi işlemin başarılı ve benim burada bir response'um döndü. He. Response'um döndü. Şu kamerayı da birazcık daha ayarlayayım şöyle. Heh. Response'um döndü. Fakat benim response'um anlaşılabilir bir şekilde gelmedi. Farkında mısınız? Bakın ne yazıyor? U R L'i yazıyor, type'ı yazıyor, statüsü yazıyor. Status iki yüz hani başarılı dediği anlamına geliyor. Fakat ben burada verilerimi göremiyorum. Oysa ki bana gelmesi gereken veriler kim? Aha bak bunlar. O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? Daha önce size ne anlatmıştım? JSON'a dönüştürmeyi vesaire anlatmıştım. Hatırlıyor musunuz? Bakın. Yine bilmiyorsunuz. Bakın dokümantasyonda yazıyordur bunlar. Nasıl JSON'a çeviriyorsunuz? Bakın. Response geldi ve response'u alıp JSON'a çevirdiniz. Tamam. Çevirelim abi. Bakın console log'un içerisinde devam ediyorum. JSON'ı yazdım. Şu şekilde. Bakın şimdi daha da anlamlı bir cevap gelecek bize. Bakın. Response'um JSON'a dönmüş durumda şu anda. İçerisinde iki yüz tane diyor eleman var. Bakalım gerçekten iki yüz tane mi? Daha devam ediyor bu belli ki. Sonuç olarak ne diyor arkadaşlar bize? Hani bunların her birini çağırmanı sağlıyor sana. E tamam, JSON'a response'um döndü. O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? Bunu geriye döndürmem lazım. Hatırlar mısınız? Size anlatmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Arrow function'da hani şu şekilde normalde açıp burada biz return işte response response JSON diyorduk ya. Hani bu şekilde. Eğer ki tek bir parametreniz varsa arkadaşlar sizin burada hiç süslü parantez açıp da return kullanmanıza gerek yok. Direkt okun karşısına response nokta json yazarak aslında bir nevi return işlemi gerçekleştirmiş oldunuz. Peki bunun sonucuna ne gelecek arkadaşlar? Bir then daha gelecek değil mi? Hani burası da az önce gördük yani console nokta yazdık bir promise döndü yine. E buradan da bir then gelecek. E burada da artık benim, hatta şunu da bir alta yazalım ya. Şöyle. Nokta then dedim ve bunun bir datası var. Ve bu data neymiş bakalım. Log data dedim.
Şu şekilde. Tamam. Bakalım bir datamıza. Gördünüz mü arkadaşlar? iki yüz tane eleman olan, bakın iki yüz tane eleman olan ve içerisine bakın bütün bu verilerin olduğu yer bana geldi. Görüyor musun? Neler var? User I D var. Kendi I D'si var. Title'ı var. Hmm. Tamam. Çok güzel abi. Şimdi benim bunları ekrana yazdırmak istiyorum. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu datanın nesini yazdıralım? Mesela title'larını yazdıralım. Peki data nokta title diyorum. Undefined diyor. Bizim burada bir sıkıntımız var. Bir en, en başa çıkıyorum hızlıca. Yani datanın kendisi bir şeymiş. Diziymiş arkadaşlar. Şunu şu şekilde alalım. Datanın sıfırıncı elemanın title diyelim. Heh, geldi. Gördünüz mü arkadaşlar? The latest. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız biz burada? Ek olarak bakalım. Ee, bunları çektik zaten artık. Yani nasıl bir şekilde fetch'ten hani veri çekebileceğimizi artık görmüş bulunmaktayız. Nasıl geliştirebilirsiniz peki? İsterseniz benim hani bununla alakalı videom var. Ee, Valorant karakterlerini çektiğim A P I'den fetch'i kullanmışım yanlış hatırlamıyorsam. Ben genellikle Axios kullanan birisiyim de arkadaşlar. Hani size tavsiyem o videoyu izlemeniz. Çünkü orada gerçekten fetch'i de kullandık. Şu an birazdan anlatacağım. Async and await fonksiyonlarını da kullandık. Hani ona bakın. Hem güzel bir proje oldu sizin için, hem JavaScript'i tekrar etmeniz amacından, amacıyla hem D O M projesi var orada. Hani sonuç olarak oraya bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmadan ben yani şurada mesela catch olayını da yapmadık. Onu da yapalım hızlıca. Şuraya şöyle yapıyorum. Catch dedim ve burada err dedim, tamam mı? Hani error'u yakalayacağım ben. Şimdi burada ne diyeceğim? Log'la işte şunu şöyle alalım. Error diyorum ve şuraya error'ı bastırıyorum. Şimdi peki bu tam olarak nasıl çalışacak? Hani şimdi şu catch arkadaşlar, şurada bir hata olmazsa sıkıntı yok. Burada hata olursa bunu yakalar. Yok, eğer ki şurada hata olursa onu yakalar. Şimdi ben bunu mesela nasıl yakalayacağım? Yani şu anda bana rahatlıkla bastırıyor. Ben gelip de şurada to do, to do yaparsam, yani yanlış bir U R L'e istekte bulunursam bakın bana ne dedi? Bakın burada bir hata, dört yüz dört hatası döndürdü. İsteğin başarılı olmadığıyla alakalı ve sonuç olarak da undefined'ları döndürdü bana hata olarak. Görüyor musunuz? Yani arkadaşlar bu şekilde bunları kullanabilirsiniz kısacası. Şimdi bir gelelim asenkron await fonksiyonlarına. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Ne yapmış burada? Şurada var mı önemli bir şey diye bakıyorum da. Burada bir tane fonksiyon oluşmuş ve asenkron fonksiyon olduğunu belirtmiş. Daha sonra return n n demiş. Şimdi arkadaşlar aslında şöyle bir durumdan ibaret bu olay. Sizin asenkron fonksiyonunuzu yazabilmeniz amacıyla hani Await kelimesi var. Await hani ve asenkron kelimesi var. Eğer ki fonksiyonunuz bir asenkron değilse, yani bunu belirtmemişseniz sonuçta bu await'i de kullanamazsınız. Örnek olarak gelin hemen bir tane function yapalım öncelikle. Ve ben buraya diyorum ki işte selam. Tamam. Ve daha sonrasında içeriye giriyorum ve diyorum ki işte const data işte await await ee, ne diyelim, await Emre. Tamam. Şimdi ben bunu mesela çağırmaya çalışacağım. Selam diyorum. Ve ben bunu çağırdım. Bakın bana ne diyor? Diyor ki syntax error var. Await is only valid in asynchronous function. Bakın bana diyor ki await kelimesi sadece asenkron fonksiyonlarla birlikte kullanılabilir. Ha, yani benim şuraya gelip de asenkron yazmam, asenkron yazmış olmam bu sorunu ortadan kaldıracak. Gördünüz mü arkadaşlar? Hata vermiyor artık. Yani asenkron fonksiyonları kullanabilmek için, daha doğrusu await kelimesini kullanabilmek için asenkron fonksiyon olduğunu belirtmeniz gerekiyor. Bu arada bu fonksiyona bir tek belirtmeniz gerekmiyor. Eğer ki bunu başka bir fonksiyon içerisine çağırırsan o fonksiyona da belirtmeniz lazım. Hani bu şey değil. İşte parent elemente gittin, asenkronu verdin. Altına ne yazıyorsan yaz, artık await'le yazabilirsin tarzı bir durum söz konusu değil. Haberiniz olsun. Bu arada buraya asenkron belirttikten sonra istediğiniz kadar await kelimesini alt alta, yani şu şekilde kullanabilirsiniz. Benim demeye çalıştığım az önceki nokta şuydu. Hani dur onu söyleyeyim de şimdi kelime karmaşasına şey yapmasın, uğramasın. Tabii bunlar const oldukları için data bir, data iki, data üç. Bakın herhangi bir hata yok. Benim az önceki dediğim şey şu. Mesela bunun içerisinde başka bir function oluşturuyorsun. Tamam mı? İşte diyorum ki selam iki olsun. Ve bunun da e, kendisi mesela bu şekilde oluştururuz ya. Burada da mesela await'i kullanacaksanız eğer, bakın await'i kullanacaksanız eğer, yine buna asenkron yazmak zorundasınız. Tamam mı? Bakın şu an bana yine aynısını diyor. Görüyor musunuz? Tamamdır. Umarım burası anlaşılmıştır. Şimdi gelelim adamın genel olarak kullandığı örnekler üzerinden gitmeye. Ne yapmış bakın arkadaşlar burada. Bakın şurayı kopyaladım. Ve bunu buraya yapıştırdım. Bana diyor ki const square diye bir tane normal bildiğimiz gibi şey fonksiyon oluşturmuş. Adı nedir? Ee, arrow değil de hani bir tane daha görsene ya, ismi aklıma gelmedi şu an. Neyse, anladınız siz zaten. Asenkron function olduğunu belirtmiş ve içeriye bir tane parametre almış. Ve bu parametreyi arkadaşlar geriye birbirleri çarparak döndürmüş. Yani bir nevi ne yapmış? Kare alma işlemi yapmış. Fakat demiş ki aşağıda value'yu göstermeden öncesinde bana git demiş. Hani şey yap, bekleme işlemini yap. Bakalım bir genel anlamıyla. Şu an bir sıkıntım var. Bakayım await square.
Asenkron function. Evet, aynı mantığı veriyor yine. Fakat burada neden çıktığı dört olarak göstermiş onu anlayamadım. Biz mi yanlış bir şey yaptık? Square'a gidecek. Asenkron function bu. Await işlemi yapacak. Bunu eğer ki arkadaşlar şöyle yapalım. Şöyle yapalım daha doğru olsun. Mesela function diye belirttim ve işte show it olsun. Şunu şu şekilde aldım. Şunu şu şekilde aldım. Şuraya da şöyle yapıştıralım. Ve ben bunu bu şekilde bastırdım. Şu an yine bana hata verecek. Fakat ben buraya asenkron olduğunu belirtirsem az önceki dediğim lafa geldi aslında. Ve ben burada gelip de show it'i çağırırsam ne olacak arkadaşlar? Bakalım bir hızlıca. Bakın dört kelimesi dönecek. Şey dört sayısı dönecek. Ne oldu? Bakın az önceki işlemde await işlemi, hani await keyword'ü yine bir asenkron function içerisinde sergilenmediği için her ne kadar çağırdığı yerdeki asenkron function olsa kendisinin sergilendiği kısım bir asenkron function. Eğer ki ben bunu asenkron function'la çerçevelersem sonuç olarak ne olur arkadaşlar? Await işlemi gerçekleşmiş olur. Tamamdır. Bakın ne oldu burada? Gördüğünüz gibi eğer ki hani tam tersi bir durum olmasa, yani şuradaki console log value vesaire farklı yerlerde gösterseydik, yani buradaki asenkron işlemleri, bekleme işlemlerini yapmazdı. Şimdi şuradaki placeholder'ı da kapattım. Burada ne yapmış? Bu aynı işlem değil mi lan yukarıdakiyle? Burada asenkron await fonksiyonu ben göremiyorum. He, aynısının asenkron await fonksiyonu. Gelin şuna da bir bakalım. Hani promise yapılmış hali ve asenkron function'la yapılmış hali. Gelin bakalım. Hem de try catch bloklarını kullanmış. Çok güzel bir örnek bence. Bakın önce yukarıdakine bir bakalım arkadaşlar. Önce bir U R L'e istekte bulunmuş fetch'le. Daha sonra buradan dönen cevabı response'u JSON'a çevirmiş ve buradan gelen datayı almış ekrana bastırmış. Ve eğer bir hatayla karşılaşan böyle bir sonuç demiş. Tamam. Peki burada nasıl yapmış arkadaşlar? Burada demiş ki asenkron bir fonksiyon oluşturuyorum ben demiş. Ve burayı try catch bloklarıyla örtmüş. Ve sonuç olarak await'leri kullanmış. Bakın dikkatinizi bir şey çekti mi? Yukarıdaki işlemle birebir aynı işlem. Fakat bunda then'ler kullanırken burada then'ler yok. Then'ler de zaten belli bir noktadan sonra arkadaşlar sizlerin kafasını karıştırmaya başlar. Hani burada mesela hani şuradaki then'den düşün on tane on beş tane olduğunu hayal edin arkadaşlar. Hani sürekli bunların dönüşünü falan konuşuyor olacak. Hani ama await ile yaptığım zaman nasıl bir işlem dönüyor bakın. Önce bir deneme işlemi yap demiş. Eğer bir hata gelirse buradaki hatayı yakala demiş sana. Daha sonra demiş ki şimdi response'u al neyle await fetch'in içerisine U R L'de yolla. Bu, bu işlem bitene kadar arkadaşlar burada bekleyecek. Neden? Eğer ki aksi bir durum olmasaydı, bekleme işlemi gerçekleşmiyor olsaydı şuradaki verinin çekilmedi. Yani bir durum oldu. Hani işlem saliseler içerisinde değil, iki saniyede gerçekleştiğini hayal edin ki bu MongoDB'de hani çok fazla gerçekleşen bir olay. Bir saniye.
Sonuç olarak arkadaşlar ne olacaktı? Hani burada neyi response, hani neyi JSON'a çevirmeye çalışıyor? Buradan veri gelmedi ki. Sonuç olarak bana hata verecek ama ben burada asenkron await kullanarak, await'i kullanarak ne oluyor? Bunu bekliyor. Buradan veri geliyor. Response'a kayıt oluyor. Daha sonra response'u JSON'a çeviriyor ve burada da bir bekleme işlemi yapıyor. Sonuçta bir dönüştürme işlemi var. Daha sonra bunu ekrana bastırtıyor. Şimdi şurayı C T K C diye içeriye aldım ve şunun sonucuna bakalım arkadaşlar. Ne diyor bize? U R L is not defined. Tabii ki de canım. Şurayı geri açtım. Bakın ne oldu? Asenkron and await fonksiyonları yazdırttı ve nasıl nasıl oldu? Buradakiler yaşandı. Şimdi ben şuradaki all'u bir tane l'sini siliyorum. Bakın veriler gelmeyecek. Ne oldu? Bana ne dedi? dört yüz dört not found, page not found. Yani sayfayı bulamadığını söyledi. Arkadaşlar bu böyleydi. Bakalım bir exercise'lara. Burada da size bir fetch vermiş. Hani bunları check-in yapmış. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Fakat dediğim gibi eğer ki hani Valorant A P I karakter, hani karakter bulma şeyini izlerseniz videosunu, hatta şuradan hızlıca gösterelim. Şöyle açtım. Hmm. Makro beyin dedim ve şuradan hızlıca bulalım. Yanlış yerlere kadar gittik ha. Heh, şurada. Bakın. Valorant karakter A P I JavaScript projesi diye. Bunu arkadaşlar izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok yararlı olur fetch kısmında ve e, asenkron await fonksiyonlarında. Hani böyle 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 kendinizi geliştirebilirsiniz. Hani önce bir örneğini şey yapın, izleyin. Daha sonrasında arkadaşlar kendiniz birçok örnek yapın. Zaten bunlar çok kullanılıyor. Hani bizzat bir A P I'ye istekte bulunmasanız bile kendi A P I'nizi yazıp ona e, ona istekte bulunun. Yani başkasına A P I'nden ziyade. Genelde bunlara REST A P I deniyor. Yakında bunlarla alakalı da video gelecek. Şu Node.js serisiyle JavaScript serisini bir tamamlayalım. E, React'ı göstereceğim. Ondan sonra bunlara geçeceğiz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım video anlaşılmıştır. Eğer anlamadığınız yer olursa şey yazın. Yorumları yazın. Birlikte bir çözelim. Bakalım arkadaşlar duruma. Şimdilik görüşmek üzere.